İyi günler, ben Özden Ekmekci. Sizlerle beraberim ama bu seferki mesajımız çok kısa ama kısa olduğu kadar da çok önemli. Konumuz şer ve yer. Şer kötülük anlamına gelir. Şer nerede nasıl gelişir bilemeyiz. O nedenle de bazen kendimizi şerrin içinde buluruz. Şerden kaçmanın en iyi yolu bulunduğumuz yeri çok iyi seçmemizdir. Bu konuda devamlı verilen ipuçlarını iyi değerlendirmek gerekir. Bu ipuçları çok önemli. Onun için bulunduğumuz yerde devamlı gözlemlerde bulunalım. Genelde bunları fark etmeyebiliriz ama devamlı analizlerimizi yapıp burası benim yerim mi? Burada bulunmam gerekiyor mu? Burada ne kadar yararlı olurum? Ya da burada ne kadar bana yarar sağlanır gibi soruları sormaktan çekinmeyelim. Onun için Allah'ım hepimizi bu yönde uyanık tutsun diyorum. Ve bu e, mesajı da altı Şubat iki bin yedide almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.